Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Remo Friends'in bir kopyasına girdik. Yanlış duymadınız, kopya. Arkamda nedense bu kadar yaratık var lan, ne yapıyorsunuz? Psikolojileri bozulmuş sanırım. Neyse biz gidelim ya, umursamayalım. Şifre. Bu ne? Lan görünmez. Hadi bakayım deneyelim. Lan ben bunu astım mı? Oğlum lan bu daha güzelmiş. Neyse bunu deneyelim artık. De çok hızlı. Kontrol edemiyorum lan. Neyse ya, bu çok hızlı olduğuna göre kontrol edilemeyeceğine göre. Hadi atsalara inelim daha da. Hadi ya, su gör görünmez bulamaz mıyım? Ha burada. Herkes de benim orada olmadığımı sanacak. Görünmezim. Oğlum ya bu korkmuyor. Neyse bir süreye girelim. Hasan hala sekiz dakika. Bu ne be? Lan. Ne yapıyorsun yeşil? Daha doğrusu kırmızıya benzer yeşil mi demeliydim? Yok yok, Among Us'lu yeşil. Lan. Kopyam bildiğiniz. Hmm. Lan yanımızda onun gerçeğine takar minik kamsı be. Hmm. Düşünelim düşünelim. Bu ne be? Elimiz. Neyse reset çekelim de boyumuz küçülsün. Mahvolduk. Evet artık daha düzgün ve daha iyi, iyi bir hızla ilerleriz. Ama buradan onu mu kazanır? Oğlum ya ben her yerden bir şey buluyorum. Buluyorum gerçekten. Aa, bundan da bunu bir şey bulurum. Bulamadım. Aa, telsiz. Bu ne lan? Ben niye bastım? Telsizden bir şey alabilir miyiz ki? Almak da imkansız.
Lan. Yok. Bu da bir şey. Doğru düzgün karakter, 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 karakter yok. Ben daha önce bunu burada hiç görmedim. Oğlum ya çok güzelmiş. Eğilemiyor muyum? Oğlum böyle sıkıştım kaldım ya. Oğlum la oyundan sıkı aklıma kalsın.
Yağmur yağıyor. Yürüyemedim doğru düzgün ya.
Arkadan geleli umursamayın. Ben de bir yesili, ben ona bir dönüşürü. Hı hı, göremiyordu. Hadi ya, doğru düzgün yok. Ne oldu ha? Hadi lan, şu kızı yakalayalım. Bu da bu, bu da Rainbow Friends'e girdim sanmaz. Kaç milyon tane usanalı? Doğru düzgün bir şey bul sonunda. Hastalarda mı ki? Arkadaşlar bu arada farkındaysanız videolarıma emek veriyorum. Onun için yani oyunlar bulmak da zor yani. Öyle basit sanmayın. Bu efsaneli mi? Boksör. Beni buldum. Be boksör efsaneli mi be? Yani bulamıyorum. Bu da değil. Bu da değil. Tanımıyorum seni. Ne, bunlardan hiçbiri mi?
Morlara bakayım, morlara. Morlarda da değil. Nerede oğlum bu? Üstte mi? Bu mu? Bulamazsak daha da uğraşmayalım. Burada değil, değil, değil. Bizim köyden bile değil. Yeşiller. Hmm. Nasıl buradaymış? Değildi lan. Lan ben nasıl bir yeşil oldum? Ne oldum böyle? Ama kör nasıl yerliydi? Hmm. Arkadaşlar ya. Videomuz çok uzun oldu. Oha, yedi dakika. Arkadaşlar videom, videoma abone oldunuz, bildirimleri açtınız ve like attınız. Onun için sizden daha fazla bir şey istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay lan. Lan. Videomuz devam ediyor. Lan video devam ediyor. Hala. O benim karem mi bozuk? Ya bu kare bozulmuş.